Thomas'tan seken top Pancu. Pancu'nun pası İlhan ceza alanında şut, kaleci Gökhan. Maçın en net fırsatı. Dakika 25.
Çok güzel vurdu, çok güzel kurtardı.
Mükemmel iki hareket. İlhan Mansız vuruyor. Gökhan uzanıyor ve korner. Gençler Birliği savunması ilk kez bu kadar açık verdi.
Evet.
İşte Deniz'in kullanıyor köşe vuruşunu. Ronaldo yükselecek. Veysel savunmasına yardımcı. Ahmet Aslan. Yula Tolga mücadelesi. Yula süratli. Yula sıyrılırsa tehlikeli olabilir. Yula ayakta kalan o. Bir anda yine 4 oyuncuyla geldi Gençler Birliği. Yula uzak noktada 3 oyuncu pas bekliyor. Yula savunmadan sekti. Philip Deems, Ahmet Aslan vurdu ve gol. Ahmet Aslan ve gol. Maçın 26. dakikası. Beşiktaş 0, Gençler Birliği 1. Gol Ahmet Aslan.
Çok güzel bir kontratak yaptılar. Yani bu şimdi tabii belki televizyonda tam görünmüyor. Biz tabii burada sahadan takip ediyoruz. Geriden 6 oyuncu deparlan geldi.
Tabii ki pas verecek oyuncunun alternatifi yükseliyor bu durumda.
Yula zamanında çıkaramadı. Pozisyon bozulmuştu da yani zordan sonra gol oldu. Ve çok da akıllı bir plase yaptı.
Cordoba uzanamıyor.
Uzanamıyor.
Yaklaşık 45-50 dolayında Gençler Birliği seyircisi İnönü Stadı'nda seviniyor. Golün gelişimini izliyoruz. Dims bekletmeden Ahmet Aslan'a ve Ahmet Aslan'ın golü böyle geldi. Orta, Deniz çeviriyor, gol pozisyonu ve top ağlarda. El Saka dokunuyor, 2-0. 35. dakika. El Saka görüntüde, Beşiktaş 0, Gençler Birliği 2. Biraz sonra tekrar tekrar izleyeceğiz. Gençler Birliği'nin ikinci golünü işte çok az sayıda Gençler Birliği taraftarı var. Deniz böyle çeviriyor. Veysel ve El Saka, son dokunan El Saka. Ronaldo. İlhan Mansız. Şimdi Yasin. Ahmet Dursun ilk yarıda olduğu gibi Beşiktaş seyircisi yine ikinci yarıya müthiş bir destekle başlıyor. Gökhan. Kaan Dobra kullandı. Topuk pası ceza alanı, İlhan Mansız vuruyor ve gol! İlhan Mansız ve gol! Müthiş bir pas Pancu'dan. İlhan Mansız fark 1'e iniyor. Dakika 46.
23 saniye oldu ikinci yarı başlayalı. Ve Beşiktaş İlhan Mansız'la umutlanıyor. Beşiktaş 1, Gençlerbirliği 2.
Şimdi maç müthiş bir havaya girecek. Zorluk derecesi, heyecanı, kalitesi her şeyi artacak. Çok çok da güzel bir gol attı.
Az önce belirttiğiniz o erken gol bayağı erken geldi.
Yani İlhan çok güzel gol attı.
Bu arada Pancu'nun pası da oldukça etkiliydi. Deniz. Yula. Ahmet Yıldırım'la mücadelesi Yula'nın. Yula faul yapıyor. Bu arada Yula.
Sakatlık mı var? Oyuncu değiştiriyor. Ben anlayamadım ya.
Evet, Ahmet Dursun çıkıyor. Ve Pascal Nouma oyuna giriyor. 58. dakika.
Hayır, bütün üçüncü değişiklik hakkını bu kadar erken kullanması yanlış Lucescu'nun. Yani
Uzatma dakikaları olabilir.
her şey olabilir yani bir sakatlık olur, böyle bir tempolu maç daha 57. dakika. Şimdi hiçbir hakkı kalmadı değiştirmek için.
İlhan Mansız çevirdi. Offside yok ve Pascal Nouma. Gökhan'la karşı karşıya. Pascal Nouma gol pozisyonu. Vurdu Gökhan. Son anda. Müthiş bir pozisyon. Mansız Nouma. Yasin üçlüsü pas bekliyor orta. Pascal Nouma ve topu dışarı attı. Müthiş bir pozisyon daha. İşte pozisyon. Uygun durumda az farkla out.
Beşiktaş attığı golden sonra 3. pozisyonu kaçırıyor yani net.
Ve şu ana kadar 16 dakika geride kaldı ikinci yarıda.
Evet. Tam çağdaş futbolu izliyoruz.
İşte Pascal Nouma'nın az önce Beşiktaş adına beraberlik şansıydı. Değerlendiremediği pozisyon Gökhan'ın. Nouma çevirdi. İlhan koşuyor. El Saka koşuyor. İlhan bırakmıyor. İlhan şimdi ceza alanı, gol pozisyonu, şut ve gol! İlhan Mansız hatayı affetmiyor. 2-2. Maçın 79. dakikası. Beşiktaş 2, Gençlerbirliği 2.
Evet. Çok güzel bir gol attı İlhan yani topu kapışı, girişi.
Maçta yeniden eşitlik var sevgili seyirciler. 2-0 yenik durumdan eşitliği yakalıyor siyah beyazlar İlhan'la.
Değil mi? Şahane bir gol attı yani. Bak ama topu alıyor.
El Saka ile mücadelesi. Topu kaybediyor El Saka. İşte İlhan Mansız. Gökhan'ın uzanamayacağı noktaya gönderiyor. Ve maçta eşitlik var.
Yalnız biraz iterek almış.
Gençler Birliği'nin hata şimdi. Okan. Thomas. Topuk pası Okan'a. Okan sıyrıldı. Tekrar Thomas. 3-4 oyuncu var Gençler Birliği'nden uzak noktaya. Ahmet Aslan top açtı onu. Atak sürüyor. Dims şimdi. Geriye doğru. Yula. Ceza alanı Ahmet Aslan. Zago. Gol pozisyonu ve gol. Top alana gitti. Gençler Birliği 3-2 önde. Müthiş bir maç. Ve Veysel. 80. dakika.
Ne maç yani, inanılmaz bir maç.
Unutulmayacak maçlardan biri. Beşiktaş'ın gol sevinci sadece bir dakika sürüyor. Ceza alanında böylesine kısa mesafeli pas yapabilecek şansı buluyor Gençler Birliği oyuncuları ve Veysel affetmiyor.
Evet. Evet, evet. Orada Ahmet Hasan'ın çok ince, bak şimdi şurada çok ince bir hareketi var, alttan geçiriyor. Orada Zago da kendisini iterken ayak ucuyla.
Veysel'e topu göndermesi de işte pozisyon.
Evet.
Kale arkası kameramızda Yıldırım kırmızı kart gördü az önce. Okan. Ahmet Aslan son derece sert bir müdahale.
Oo.
Bu arada yine oyun alanında tansiyon yükseliyor. Yine gerginlik çıkıyor. İsmet Arzuman biraz geride kaldı. Bu kez o bölgenin içine girmedi. Yardımcı hakemini de çağırıyor. Yardımcı hakem de şimdi o bölgeye gidiyor. Tansiyon oldukça yüksek.
İşte Nauma gene orada vurdu. Yani hiç ne lüzum var şu güzel maçın içinde.
Evet, yardımcı hakemler de o noktada. Pascal Nouma ile Ahmet Aslan arasındaki mücadeleyi izliyoruz sevgili seyirciler. Son derece sert bir müdahale Pascal Nouma'dan. Bu arada bir önceki pozisyon Thomas'ın pas verdikten sonra Yasin'le mücadelesi. Bakalım bu pozisyonlar sonrasında karar ne olacak? Eli cebine gidiyor İsmet Arzuman'ın. Thomas'ı yanına çağırdı.
Sarı kart. Ve evet, Thomas sarı kartı vardı. Gençler Birliği de 10 kişi kalıyor sevgili seyirciler. Ve evet, Pascal Nouma. 9 kişi kalıyor Beşiktaş. Pascal Nouma da kırmızı kart. Tam 3 kırmızı kart. Beşiktaş 9, Gençler Birliği 10 kişi kalıyor. 87. dakika. Evet, Pascal Nouma oyundan çıkacak şimdi. Thomas da Gençler Birliği takımında. Maçın sonları yaklaşıyor. İşte sevgili seyirciler, bu Pascal Nouma'nın Ahmet Aslan'a yaptığı müdahale. Bir öncesinde de, bir önceki pozisyonda da Thomas'ın Yasin'e yaptığı bir müdahale.
Bu Pascal Nouma'nın Beşiktaş'a çok büyük
Pancu, Serdar, Kaan Dobra, Zago savunmanın arkasına sarktı. Sol kanatta büyük boşluk oraya doğru. İlhan Mansız şut pozisyonu, şut ve gol!
Oo!
İlhan Mansız gol! 3-3.
Nefis bir gol, nefis.
Müthiş maç ve müthiş maça yakışan bir gol atıyor. İlhan Mansız hat-trick yapıyor. Beşiktaş 3, Gençler Birliği 3.
Harika bir gol attı yani Yalçın.
Son yılların en unutulmaz maçlarından birine sahne oluyor İnönü Stadı. Beşiktaş 3, Gençler Birliği 3. Beşiktaş 9 kişi mücadele ettiği karşılaşmada işte İlhan'ın bu golüyle belki de maçı uzatma dakikalarına, belki de yarı final umutlarını uzatma dakikalarına götürecek.
Beşiktaş'ın 3. golü. 26 numara formasıyla.
Okan, Veysel. Veysel dönmek istiyor, olmadı.